Merhaba arkadaşlar. Bugün Ceylin'e düşük proteinli kısır yaptım. Çok güzel oldu. İşte tarifimiz. Küçük bir tencerenin içerisine 3 yemek kaşığı zeytinyağımızı koyuyoruz ve tenceremizin altını açıyoruz. 25 gram kuru soğanı küp küp doğrayıp yağımızın üzerine ilave ediyoruz ve pembeleşene dek kavuruyoruz. Pembeleşen soğanlarımızın üzerine 20 gram karışık salçamızı koyup onu da bir güzel kavuruyoruz. Salçamız kavrulurken 3 gram sarımsağımızı küçük küçük doğruyoruz, hazırlıyoruz. Kavrulan salçamızın üzerine yarım çay bardağı 60 milim su koyup karıştırıyoruz. Kaynadıktan sonra hemen altını kapatıyoruz. Tenceremizin altını kapattıktan sonra 1 çay bardağı dolusu kurutulmuş ekmek ufağımız var. Düşük proteinli bulgur olarak onu ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Düşük proteinli kısırımızın içine doğramış olduğumuz sarımsaklarımızı ilave ediyoruz. Üzerine 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı biber ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Bu aşamadan sonra ağzını kapatıp beklemeye bırakıyoruz. Kısırımız dinlenirken biz de yeşil sebzelerini hazırlayalım, doğrayalım. 20 gram marul, 5 gram nane, 10 gram yeşil soğan, 35 gram kırmızı lahana, 15 gram maydanoz, 60 gram salatalığımızı doğrayıp hazırlayalım. Hazırladığımız sebzelerimizi karıştırma kabımıza alalım. Üzerine 1 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı limon suyu, 1 yemek kaşığı zeytinyağı dökerek karıştıralım. Bu aşamada nar ekşisi, sumak tozu ilave edebilirsiniz damak tadınıza göre. Tabi arada limon suyunu birazcık azaltmanız gerekecek. Üzerine kısırımızı ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz.
Kısırımız çok güzel oldu. Ceylin bu kısırı çok seviyor. Böyle rengarenk, içinde mor lahanayla, yeşilliklerle yemesi daha zevkli oluyor. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.